Herkese merhaba. Eşeysiz üreme videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, eşeysiz üreme temeli mitoz bölünmeye dayanan, mayoz bölünme ve döllenmenin gözlenmediği üreme şeklidir. Tek bir atadan yeni bireyler meydana gelir. Oluşan yavruların uyum yeteneği düşüktür. Neden? Çünkü genetik çeşitlilik gözlenmez. Ana bireyin bulunduğu ortama uyumu, adaptasyonu, direnci neyse oluşan yavruların da uyum, adaptasyon ve direnci bu şekilde olacaktır. Genetik çeşitlilik gözlenmediği için diyoruz. Peki, eşeyli üremeye göre daha hızlı gerçekleşir ve olumlu özelliklerin korunmasını sağlar. Evrime katkı sağlamaz. Neden? Evrime katkı sağlaması için çeşitlilik sağlaması gerekir. Şimdi eşeysiz üreme çeşitlerinden ilki, en basit ve en hızlı gerçekleşeni bölünerek çoğalma. Bölünerek çoğalma arkadaşlar tek hücreli canlılarda gözlenir. Prokaryot hücrelilerimiz, bakteri ve arkeler bölünerek çoğalır. Ökaryot olup da tek hücreli olan amip, öglena, paramesyum, maya mantarı gibi hücreler canlılarda yine bölünerek çoğalacaktır. Şimdi paramesyum, şurada gördüğümüz canlı, baktığınız zaman silleriyle aktif hareket edebilen, büyük ve küçük çekirdek olmak üzere iki çekirdeğe sahip olan canlı ne yapıyor? Enine bölünerek çoğalıyor. Öglena hem ototrof hem heterotrof olan, fotosentez yapabilen, kamçısıyla aktif hareket edebilen tek hücreli ökaryotun boyuna bölünerek çoğalıyor. Amip ise belirgin bir şekli olmadığı için her yönden bölünerek çoğalıyor. Peki bakterinin bölünmesine bakalım. Arkadaşlar e, paramesyum, öglena ve amipte nasıl bölünme var? Amitoz bölünme var. Neydi amitoz bölünme? Çekirdek zarının boğumlanıp ardından sitoplazmanın boğumlanmasıyla gerçekleşen bölünme şekliydi. Bakterinin bölünmesine ise mitoz bölünme diyemiyoruz. Bakteriler mitoz geçiremez. Prokaryotlar mitoz geçiremez. Bunlarınki ayrı bir bölünme şekli, ikiye bölünme dediğimiz bir bölünme şekli. İ ipliği oluşmaz ve karyokinez evreleri, profaz, metafaz, anafaz, telofaz evreleri gözlenmez. Şimdi bakteride ikiye bölünmeye baktığımızda bakterinin bir D N A'sı var, halkasal bir D N A'sı var. Öncelikle D N A kendisini eşliyor.
D N A kendisini eşler, eşlerken aynı zamanda hücrenin de boyu uzamaya başlıyor. Sonra hücre bir yerinden çökme gerçekleştiriyor. D N A'lar da ne yaptı? Birbirinden ayrıldı ve iki yeni bakteri hücresi oluştu. Gördüğünüz gibi iğ ipliği oluşumu ya da çekirdek bölünmesi, karyokinez evreleri gözlenmedi. Bu yüzden e, sadece eşlenen D N A'lar boğumlanan iki yeni hücreye aktarıldığı için buna bir mitoz bölünme diyemiyoruz. İkiye bölünme denilen ayrı bir olay dedik. Peki o zaman prokaryotlarda mitoz bölünme yok. Prokaryotlarda mayoz bölünme de yok. Çünkü prokaryotlar haploid canlılar. Peki bölünerek çoğalmayı bitirdik. Geldik tomurcuklanmaya. Tomurcuklanma arkadaşlar, canlı üzerinde oluşan bir çıkıntının gelişerek ana canlıya benzer bir birey oluşturması. Yine çeşitlilik sağlamayacak eşeysiz üreme şekli. Oluşan canlı ana canlıdan ayrılıp bağımsız yaşayabilir ya da ana canlı ile birlikte koloni oluşturarak da yaşayabilir. Kimlerde gözlenir? Bira mayası gibi tek hücrelilerde, hidra, mercan gibi omurgasızlarda, ciğer otu gibi bazı tohumsuz bitkilerde gözleniyor dedik. Peki, şimdi baktığımızda şurada bira mayasında, tek hücreli bira mayasında tomurcuklanmayı göstermiş. Hücre bölünme olgunluğuna eriştiğinde bir yerinden bir çıkıntı oluşur. Her zaman önce ne yapıyoruz? Çekirdeği eşliyoruz. Eşlenen çekirdek bu tomurcuğa, çıkıntıya doğru yol alır ve sonrasında yeni bir canlım burada oluşacak. Ana canlıdan ayrılabilir. Ana canlıyla birlikte koloni oluşturarak da yaşayabilir. Mesela hidraya bakalım. Hidranın arkadaşlar tomurcuklanmasıyla oluşan canlı eğer ana canlıdan ayrılırsa buna ne diyoruz? Medüz diyoruz. Deniz anası bir medüzdür mesela. Hidranın tomurcuklanmasıyla oluşan canlı ana canlıdan ayrılıp bağımsız yaşarsa medüz oluşuyor. Eğer ayrılmaz, birlikte yaşar ve koloni oluştururlarsa ne oluşacak? Polip dediğimiz mercan kayalıkları oluşacak. Ana canlıdan ayrılmaz, birlikte yaşarsa polip dediğimiz mercan kayalıkları, koloniler oluşacak. O zaman bir tekrarımızı yapalım. Hidranın tomurcuklanmasıyla oluşan canlı ana canlıdan ayrılırsa medüz. Yok ayrılmaz, birlikte yaşarlarsa polip, koloni dediğimiz mercan kayalıkları oluşacak. Çok önemli bir notum var. Medüzlerde tomurcuklanma gözlenmez, dikkat ediyoruz. Peki.
Rejenerasyon. Ne demek rejenerasyon? Yenilenme. Arkadaşlar rejenerasyon, kertenkelenin kuyruğunu yenilemesi de, kopan kuyruğunu yenilemesi de bir rejenerasyondur. Bizim karaciğerimizin hasar aldığında kendi yenilemesi de bir rejenerasyondur. Ancak rejenerasyonla üreme değildir. Üreme olması için yeni bir bireyin meydana gelmesi lazım. Peki, örneğin planerya yassı solucan. Planeryadan kopan parçaların onarılarak yeni bireyler meydana getirmesi sistem düzeyinde, vücut düzeyinde yenilenmedir. Buna üreme diyoruz. Çünkü bakın yeni birey meydana geldi. Ama kertenkele kopan kuyruğunu yeniledi. Yengeç kopan çenesini yeniledi. Yani organ düzeyinde yenilenme yaptı. İnsanda hasar gören karaciğer dokusunun yenilenmesi ise doku düzeyinde yenilenmedir. O zaman dikkatinizi çekmiştir. Ee, yassı solucan ürer dedik rejenerasyonla. Kertenkele organını yeniler, insan dokusunu yenileyebilir. Bakın canlı gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği azalıyor. Dikkat edelim. Canlı gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Önemlidir. Bir de mitoz bölünme ve farklılaşma rejenerasyonda etkilidir. Unutmuyorsunuz, çok önemli. Buradaki farklılaşma arkadaşlar genetik yapının farklılaşması değil. Aktif ve pasif genlerin farklılaşması. Örneğin bir bitki hücresini düşünün. Bir bitkiyi düşünelim. Bitkinin kök hücresinde de klorofil oluşturma geni vardır. Ama klorofil var mı? Yok. Yaprak hücresinde klorofil oluşturma geni var ve klorofil oluşturabiliyor. Kök hücresinde klorofil oluşturma geni var ama aktif değil. Yaprakta ise aktif. Işık etkisiyle aktifleşmiş. İşte farklılaşma bu, bu şekilde gerçekleşir. Aktif ve pasif genlerin oluşumu, farklılaşması rejenerasyonda da bu şekilde etkilidir. Yani genetik yapının değişmesi değil, o yüzden lütfen tuzaklara düşmeyelim. Geldik sporla üremeye. Sporla, spor ne demek? Önce ondan bahsedelim. Olumsuz koşullara dayanıklı, sağlam bir örtü ile kaplı olan sporlar özelleşmiş hücrelerin uygun koşullarda gelişerek yeni canlıyı oluşturmasına sporla üreme diyoruz. Sporlar sert bir çeperle çevrili, olumsuz koşullara dayanıklı yapılar. Ne zamanki ortam şartları iyileşir, o zaman sporlar gelişerek yeni bir bireyi oluşturabilirler.
Mantarların birçoğunda, plazmodium gibi tek hücreli parazit canlılarda, karayosunu, eğrelti otu gibi tohum oluşturamayan bitkilerde sporla üreme gözlenir. Sporlar N kromozomludur ve döllenme yeteneği yoktur. Sporlar mitoz bölünmelerle kendi kendilerine gelişerek haploid bireyleri meydana getirirler. Sporla üreyen canlıların hayat döngüsünde eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip eder. Ancak dikkat edelim, kaynaklarda bunu yanlış veriyor. Bu metagenez değildir arkadaşlar. Metagenez eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi değil. Dikkat! Metagenez dediğimiz döl almaşı haploid çok hücreli evrenin diploid çok hücreli evreyi takip etmesine denir. Yani tek hücreli canlılarda metagenez gözlenmez. O zaman plazmodium dediğimiz tek hücreli parazit canlıda metagenez gözlenmiyor. Dikkat edelim. Sadece çok hücrelilerde metagenez gözlenir. Örneğin eğrelti otu, karayosunu gibi bitkilerde e, metagenez dediğimiz döl almaşı gözlenecektir. Buna lütfen dikkat edelim. Önemli bir e, fark. Kendimizi güncelleyelim. Eski kaynaklara inanmayalım lütfen. Peki. Rejenerasyon ve sporlu üremeyi de bitirdik. Bir sonraki videomuzda partenogenezle birlikteyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.